Bunca nimeti veren Rabbimizin bu kadarcık hatrı, hükmü yok mu üstümüze? Bu kitabı okumak, anlamaya çalışmak bu kadar mı zor? Halbuki filme, müziğe, oyuna her şeye vakit bulabiliyoruz. Hatta birçoğumuz vakit öldürme peşinde. Bize irade, okuma, anlamlandırma yetenekleri Tanrı gibi davranmamız için verilmedi. Çok kışkırtıcı, dehşet bir soru var Kur'an'da. Onlar hala Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpler üzerinde kilit mi var deniliyor. Bu soruyla bizi Rahman baş başa bırakıyor. Toplumun bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı diyen Resul'ün hüznünü hiç kimse hissetmiyor mu? Allah Resulü demiş ki Kur'an'daki bir ayet, toplumun bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı. Bunları herkes söylüyor, farkındayım ama acı, ızdırap, çığlıklar ve cehennem gelmeden önce hem hatırlamak hem de hatırlatmak istedim ki ahirette belki azığımız olur. Kur'an bize bir öğüttür ve ondan sorguya çekileceğiz. Bilmediğimiz bir kitaptan nasıl sorulan sorulara cevap verebiliriz ki? Çok açık bir şekilde bu ayette net yazıyor. Bu kitaptan sorulacaksınız. Bu bütün insanlığın her bireyini kapsar. Kamer suresinde ise öğüt almamız için kolaylaştırıldığı buyruluyor. Şimdi şöyle bir soru alıyorum ben genelde etrafımdan. Ya bir kitap Arapça, anlayamayız. Bu nasıl kolaylaştırma? İşte hocalara ihtiyaç var, çevirilere ihtiyaç var. Hatta insanlar artık ilginç bir şekilde bilgi çağında bunlara da çevirilere de güvenmiyor. Size doğrusunu söyleyeyim. Rabbimiz bu çağa mesajını anlamayı o kadar kolaylaştırdı ki istersen yaz, istersen dinle, istersen notlar al, istersen izle, kelime kelime incele, kaldığın yerden başka bir gün devam et. Yani o kadar kolay ki kitaba ve mesaja ulaşmak. Bunun gerçekten çok fazla yolu var. Yani hangimiz ya kitap Arapçaydı biz anlayamadık diye bir bahane üretebiliriz ki ahirette? Böyle bir bilgi çağında bunu düşünmek bile açıkçası bana delilik gibi geliyor. Sınanmak için yeryüzündeyiz. Hikayenin aslında odak noktası bu. İşte şeytan bizi bu odak noktasına uzaklaştırmak için hırslarımıza bizi oyalıyor, çoğaltma yarışıyla bizi oyalıyor, mal ve evlat sevgisiyle bizi oyalıyor. Ama zamanın da bir anlamı var. Yani zamanla anlamsız bir şey değil ki. Her şeyi ötelemek gerçekten bir gaflet hali. Bunların, yani bu oyalanma ve hırslarla ilgili bahsettiğim şeyin Kur'an okumakla alakası şu. Yani elimizde bir kitap var. Bu kitabı açıp okuyacağız, öğreneceğiz ki korunabilelim. Yani eğer Rahman'ın zikrinden uzak kalırsak korunamayız. Bu şekilde dalanlara beraber dalarız ve ahirette de keşke toprak olaydım diye hayıflanırız. Yani gördüğün binaların hepsi bir gün yıkılacak. Yeryüzü dümdüz olacak. O çok imrendiğimiz arabaların hepsi bir gün hurdalıkta olacak. Hiçbir manası yok bunların. Sen de bir gün yaşlanacaksın. O çok imrendiğimiz, çok güvendiğimiz gençliğimiz de kalmayacak. Aciz bir ihtiyar olacağız. O kadar da yaşarsak. Demem o ki hakikaten dünya tercih etmeye değecek bir yer değil. Yani tercih etmeye değmez. Bakıyorsun ki bütün sevgiler geçici. Çok sevdiğin, aşık olduğun bir kadın oluyor. Ya ona sevgin zamanla bitiyor ya da onun gençliği uçup gidiyor. Ne açıdan bakarsan bak dünya tercih etmeye değecek bir yer değil. Kitapta ne bulacağız biliyor musunuz? Boyun büktüğümüz kim? Sahibimiz kim? Efendimiz kim? Kim olmalı? Rahman bizden ne istiyor? Mesajını bize ne anlatmış? Ne öğretmiş? Bunları öğrenmek zorundayız ki mahşer yerinde kıyam edildiği zaman hesap verebilelim. Hep söylerim. Herkes Allah'a inanıyor ama çok az kişi Allah'a güveniyor. Aslında iman kelimesinin kökü ve manası buraya daha yakın. Güvenme, emin olmak. Yani herkes Allah'a inanıyor ama ona güvenmiyorlar. Herkes cehennemin var olduğunu söylüyor, biliyor ama cehennemin azabına kimse güvenmiyor. Cehennem azabının var olduğuna gerçekten güvenen insanlar böyle mücrim bir şekilde, suçlu bir şekilde ortalıkta gezinemez ki, korkar yaptıklarından. Allah'ı tanımalıyız. Onu gereği gibi takdir etmeliyiz. Onu gereği gibi takdir edemediler diye ayeti görüyorsunuz. Peki Allah'ı nasıl tanırız? Kitapta ne bulacağız biliyor musunuz? Boyun büktüğümüz kim? Sahibimiz kim? Efendimiz kim? Kim olmalı? Rahman bizden ne istiyor? Mesajını bize ne anlatmış? Ne öğretmiş? Bunları öğrenmek zorundayız ki mahşer yerinde kıyam edildiği zaman hesap verebilelim. Hep söylerim. Herkes Allah'a inanıyor ama çok az kişi Allah'a güveniyor. Aslında iman kelimesinin kökü ve manası buraya daha yakın. Güvenmek, emin olmak. Yani herkes Allah'a inanıyor ama ona güvenmiyorlar. Herkes cehennemin var olduğunu söylüyor, biliyor ama cehennemin azabına kimse güvenmiyor. Cehennem azabının var olduğuna gerçekten güvenen insanlar böyle mücrim bir şekilde, suçlu bir şekilde ortalıkta gezinemez ki, korkar yaptıklarından. Allah'ı tanımalıyız. Onu gereği gibi takdir etmeliyiz. Onu gereği gibi takdir edemediler diye ayeti görüyorsunuz. Peki Allah'ı nasıl tanırız? Üç şekilde tanıyabiliriz Rahman'ı. Bize ulaştırdığı mesajıyla, kendimizi okuyarak ve evreni okuyarak. Bu üç şekilde de Rahman'ı tanıyabiliriz. Zaten kutsal kitap kişiye özeldir. Onu bir defa eline alırsın, ya bu kitap bana mı indirildi diye kendi kendine sormaya başlarsın. Elinden düşüremezsin. Onu akar gidersin sahnelerin içine. Ama o kapıya tek başına gitmek lazım. O kapıya zihninde bir sürü şeyle beraber değil. Tek başına gittiğin zaman, o kapıyı çaldığın zaman kul olmak için açılan derya karşısında zaten başka hiçbir şey sana daha sevimli gelmeyecek. Hiçbir şey Rahman'ın sevgisinden daha sevimli gelmeyecek. Hiçbir şey bu kitapla meşgul olmaktan daha sevimli gelmeyecek. Eğer topluma adapte şekilde yaşıyorsan insanlığın çoğunluğu yanılıyor olabilir. İnsanların çoğunluğu suç içinde olabilir. İnsanların çoğunluğuna uyarsak bizi Allah yolundan saptıracakları net bir şekilde ayetlerle bize öğretiliyor. Ya da kendi arzularına göre bir yaprak gibi sürükleniyor olabilirsin. Hepimiz yıllarca böyle sürüklendik. Ama o zaman derim ki bu yanımsamadan başka bir şey değil. Yani gerçekten kendi arzularımızın peşinde sürüklenmemiz bir yanımsama. Elimizde geriye hiçbir şey kalmıyor. Cehennemliklerin bir iki tane diyaloğundan birer cümle aktarmak istiyorum. Orada diyorlar ki biz dalanlarla beraber daldık. Bir diğer grup ah keşke toprak olsaydık diyor. Yani son pişmanlık fayda etmiyor. Dedim ya, bizim bunları söylememizdeki sebep ahirette azığımız olsun. Yoksa herkes biliyor. Herkes kendisiyle baş başa kalsa zaten iç sesi bunları söyleyecek. Din için kitap sana yeterli dostum. Meşguliyetlerin olmadığı vakitte ağır ağır yavaş yavaş sindirerek oku. Kitapla, Rahman'la, yaratıcınla baş başa kal, onun mesajıyla. Cevapsız hiçbir soru kalmayacak. Dünyanın en mutlu insanı olacaksın. Yani gerçekten iki tane birbirine ters öğreti var Kur'an'da. Ben bunları her zaman söylerim. Bir tanesi kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bunalımlı bir hayat yaşatırız. Bir diğeri de mümin ya da erkek kim güzel işler yapar, sözüne sadık olursa ona da hoş bir hayat yaşatılır. Aslında tam olarak bütün denklem, sistem açıklanmış oluyor, öğretilmiş oluyor biz kullara. Her şey gönlünüzce olsun, gönlünüz Rahman'la olsun.